Selamünaleyküm arkadaşlar. Lucifer Informatik'in kanalına hoş geldiniz. Bugün benim için çok mutlu bir gün, bir de çok önemli bir gün. Ekran kartım geldi. Kutuyu açtım tabi arkadaşlar, kontrol ettim. 4070 arkadaşlar, Gigabyte geldi arkadaşlar. Size göstereyim. Kullanma kılavuzu, bunu hiç kimse okumuyor eminim. Burada arkadaşlar. Şimdi ben bunu poşete çıkartayım. Sonra görüşürüz. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi kutudan çıkarttım. Ekran kartı çok güzel. Hop. Bunu sisteme taktığımızda görüşürüz. Şimdi arkadaşlar, pardon, kasaya taktım. Girdi. Çok güzel oldu. Şu kabloyu alıyoruz arkadaşlar. 8000 yukarı. Yukarı yukarı taktık. İşte azıcık kablolaması kaldı. İşte oldu arkadaşlar. Güzel oldu. Tatlı tatlı oldu. Şimdi ben bunu kapatayım. Oradan takayım. Her şeyi yükleyelim, sonra görüşürüz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, bitirdim. Oyunlarımı yüklüyorum. Ben oyunlarda denedim. Çok güzel oldu. Driver'ları yükledim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumları yazın. Sizi seviyorum. YouTube kanalıma gerçekten abone olmayı, bana destek çıkın. Bir like. Sizi seviyorum. Görüşürüz.